Satış faturalarınızda ödeme yöntemi olarak nakit veya kredi kartı ile tahsilat yapabilirsiniz. Satış üst menüsü ile POS satış faturası sayfasını açın. Üst bilgi ve ürün ekleme işlemlerini tamamladıktan sonra Hesapla butonuna basın. Bu satış için iki farklı ödeme yöntemi girelim. Birincisi, nakit ödemeyi seçin. Ödenecek nakit tutarı girin. Ardından ikinci ödeme şekli olarak kredi kartını seçin ve taksit sayısını girin. POS bilgisini seçin. Seçtiğiniz taksit sayısına ait ödeme dağılımını detaydan görebilirsiniz. Fark satırı 0 olduğunda faturayı kaydedin. Tahsilat makbuzu ve fatura çıktısını alın.